Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, selamlar, nasılsınız? Bu hafta duygularınızın derinleştiği, beklenmedik gelişmelerin gündeme geldiği bir hafta olacak sizler için. O yüzden gelin şimdi hemen bakalım sizi neler bekliyor. Öncelikle ilişkilerde güç mücadelesi olan bir hafta olacak. Çünkü Venüs Terazi burcundan Akrep burcuna geçiş yapıyor ve bu yaptığı sırada da Plüton'la yaptığı bir e, kare açı olacak. Bu özellikle aşk ve romantik ilişkilerinizde sizi biraz zorlayabilir anlamına geliyor. Bu hafta ilişkilerinizde bir tür güç mücadelesi yaşayabilirsiniz. Hani bazen bazı şeylerin yüzeyde harika görünmesine rağmen derinlerde sıkıntılı olduğunu hissedersiniz ya. İşte tam bu hafta o derinlerde yatan gerçeklerle yüzleşme zamanı olacak. Özellikle sevgilinle, flörtünle arandaki dengeyi tekrar gözden geçirme zamanı olacak senin için. İlişkilerde kontrol kimde? Bu hafta bazı şeylerin sadece tutkuyla ya da arzuyla yürümediğini, derinlik ve dönüşüm gerektirdiğini de fark edebilirsin. Bu süreçte, yani bu dönemde yaşanan gerilimler seni çok daha güçlü bir ilişkiye de taşıyabilir. Bunu unutmamalısın. O yüzden bu hafta seni gerçekten dönüştürecek bir aşk hikayesi yazılıyor diyebiliriz ve aşka olan bakış açını biraz daha kontrol kimde, ne istiyorum, neler yaşanıyor, bunlara baktığın süreçler olabilir. Venüs'ün Akrep Burcu'na geçişi aynı zamanda seni günlük rutinlerin ve iş hayatındaki bazı durumlarda da etkileyecek. Burada bazı değişikliklere işaret ediyor. Bu hafta sağlığın, iş ortamınla alakalı beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsin. İş yerine verilen sorumlulukların artabilir, farklı bir düzenle karşılaşabilirsin. Fakat bu yeniliklerle beraber daha organize bir hale de gelebilirsin. Aynı zamanda bu hafta sağlığına ekstra özen göstermen gereken bir hafta. Uzun zamandır ertelediğin kontrollerin varsa lütfen buna git. Çünkü daha sağlıklı bir yaşam tarzına adım atmak için mükemmel bir hafta. Venüs de aynı zamanda burada bu konularda sana ilham verecek, seni destekleyecek konumda. Bunun yanı sıra Merkür ve Uranüs'ün yaptığı güzel bir açı var. O yüzden bu hafta ev ve aile konularında sürpriz gelişmeler seni bekliyor. Evde beklemediğin durumlarla karşılaşabilirsin. Aile içinde ani bir karar vermek zorunda kalabilirsin. Belki de böyle evde küçük tadilatlar, belki taşınma gibi konular gündeme gelebilir. Böyle bazen her şey yolunda giderken bir anda hani plansız değişiklikler olur ya, biraz evle alakalı konular böyle olacak senin için. O yüzden endişelenmene gerek yok. Uranüs'ün getirdiği bu böyle ani ve beklenmedik bir durum aslında. Çünkü böyle durumları seviyor Uranüs, biliyorsun ki. Bu da sana yeni kapılar açılmasına da vesile olacak. Uzun zamandır ihtiyacın olan yeniliği belki de getirecek sana. Şimdi kariyerinle ilgili alanlara baktığımızda ise kariyerle alakalı bazı kariyerinle alakalı bazı belirsizlikler yaşayabilirsin. Burada böyle Merkür ve Neptün'ün yaptığı bir karşıt açı var. Bu da iş yerinde özellikle üstlerinle, iş arkadaşlarının aranda bazı yanlış anlaşılmalar yaşanabileceğini gösteriyor. Kariyer hedefleri ve kişisel hayallerin arasında bir çatışma hissedebilirsin ve kendine hani ben gerçekten ne yapmak istiyorum diye sorguladığın bir dönemde olabilirsin.
Bu soru bu kafanı bu hafta böyle oldukça kurcalayacak gibi görünüyor. Şu anda sis perdesi içinde gibi hissedebilirsin ama bu belirsizlik seni daha net bir vizyona taşıyacak ve ne istediğine çok daha net bir şekilde karar vereceksin. Bu süreçte kafandaki sorular böyle hemen değil ama yavaş yavaş ortaya çıkacak. O yüzden sabırlı olarak acele etmemeye çalışmak sana çok daha iyi gelir. Merkür aynı zamanda Plüton'la da bir destekleyici açı yapıyor bu hafta. O da senin içsel dünyanda derin düşüncelere sürüklüyor. Uzun zamandır görmezden geldiğin duygusal konular varsa bunlarla yüzleşme zamanı olacak. Evet, genelde böyle mantıklı, hızlı düşünen bir yapın olabilir. Ama bu hafta bir şeyler seni derinlerdeki bir şeyler de seni rahatsız edecek. İçsel dünyana dönmek, kendi duygularını keşfetmek için çok çok harika bir hafta olacak senin için. Ve bu süreç de sana büyük bir dönüşümü beraberinde getiriyor. Artık bazı şeyleri geride bırakmanın zamanı, yeni başlangıçlara yer açmanın zamanı geldi gibi görünüyor. Derinleşmekten korkma lütfen. Bu hafta kendi içinde büyük bir gücü keşfedeceksin ve bununla beraber de kendini aslında şanslı hissettiğin bir hafta olacak. Çünkü o içindeki gücü keşfetmek sana çok büyük bir güç verecek. Finansal konulara baktığımız zaman Plüton ve Merkür'ün etkisi seni finansal konularda daha böyle stratejik hamleler yapmaya itiyor. Borçlar, yatırımlar, ortaklaşa maddi konular alanında dikkatli ve planlı olman gereken bir haftadasın. Hızlı kararlar vermek yerine çok daha derinlemesine böyle düşündüğün, derinlemesine düşünülmüş adımlar attığın, hamleler yaptığın durumlar olmasına özen göstermelisin. Çünkü bunlar sana uzun vadede kazanç sağlayacak. Özellikle de ortak yatırımlar, miras gibi konular varsa bunlar gündeme gelebilir. Parayla ilgili olarak bunlarla alakalı kontrolü elinde tutmaya çalışmak çok daha iyi olur. Çünkü bu hafta yapacağın hamleler dediğim gibi uzun vadede büyük dönüşler getireceği için bu alanları da daha böyle boşta bırakmayarak kendi kontrolünde tutmak çok iyi olur. Hafta sonuna doğru geldiğimizde artık gökyüzü diyor ki bir şeyleri düşündün, derinleştin. Şimdi bir yeniden doğuş enerjisini getiriyorum sana. Burada Venüs'ün ve Plüton, burada artık Venüs'ün ve Plüton'un etkileri yavaş yavaş çözülmeye başlarken hafta boyunca yaşadığın, hafta boyunca yaşadığın gerilimlerin aslında seni ne kadar güçlendirdiğini fark edeceksin. Belki uzun zamandır beklediğin bir fırsat karşına çıkacak. Kariyerinde, ilişkilerinde ya da kişisel gelişiminde yepyeni bir kapı aralanıyor. Sen kendine aslında şunu soracaksın. Kapıdan geçmek için artık hazır mıyım? O yüzden sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta böyle derin düşünceler, hem dış dünyanda beklenmedik gelişmeler seni bekliyor, hem de içsel dünyanda aslında derinlemesine dönüşümler seni bekliyor. İlişkilerde tutku, böyle kariyerde belirsizlikler, aile içinde sürprizlerle dolu bir hafta diyebiliriz. Ancak gökyüzünün sana sunduğu her anı, her fırsatı çevirme şansın var. O yüzden daha böyle içsel gücünü keşfederek ve neler istediğine, hangi kapılardan geçmeye hazır olduğuna bakarak bir hafta yaşayacaksın diyebiliriz. Burada kendi gücüne güven lütfen. Bu hafta kelimeler her zamankinden çok daha güçlü olacak. O yüzden bu kelimelerin gücünü anımsatan bir çalışma yapalım istiyorum hep beraber. Şimdi lütfen rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Nefesinizi alırken içeriye huzur, güven ve sağlık aldığınızı, sakinlik aldığınızı hayal edin. Nefesinizi verirken tüm stresin, olumsuz düşüncelerin ve gerginliğin bedeninizden çıktığını hissedin. Birkaç derin nefes alıp verin. Şimdi dikkatinizi sadece bu ana odaklayın ve nefesinize odaklayın. Bedeninde herhangi bir gerginlik hissediyorsan onu nefesinle birlikte serbest bırak. Sanki nefesini o bölgeye alıyormuşsun gibi hisset ve tekrar serbest bırak. Şimdi kelimelerin gücünü fark etmeye odaklanacağız. İçinizdeki sessizlikte bu pozitif kelimelerin nasıl bir enerji yarattığını düşünün. Kelimelerin birer titreşim olduğunu ve bu titreşimlerin ruh halimizi, enerjimizi nasıl etkilediğini fark edin. E şimdi şu üç cümleyi yavaşça tekrarlayın. Ben değerliyim. Ben huzur içindeyim. Ben güçlüyüm ve her şeyin üstesinden gelebilirim. Bu kelimelerin titreşimini hissedin ve her bir olumlu ifadenin bedeninizde nasıl bir rahatlık ve güven verdiğini fark edin. Şimdi yaşamınıza daha fazla bolluk, sevgi, huzur ve başarı çekmek için olumlamalar söyleyeceğiz. Her cümleyi tekrar ederken kelimelerin enerjisini ve gücünü hissetmeye çalışın. Ben hayatıma bolluk ve bereket çekiyorum. Sevgi doluyum ve her gün sevgiyle çevriliyorum. Her adımım beni başarıya ve mutluluğa götürüyor. Kelimelerimle kendime ve çevreme şifa veriyorum. Bunları söylerken adeta bir tohum gibi zihninizin ve kalbinizin derinliklerine ektiğinizi hayal edin. Bu tohumlar büyüyüp sizi güçlendirecek. Şimdi birkaç derin nefes daha alın ve nefesinizle birlikte bu kelimelerin, cümlelerin yarattığı pozitif enerjiyi tüm bedeninize, ruhunuza yaydığınızı hissedin.
İçinizde oluşan bu hafifliği, gücü ve huzuru fark edin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz ve gün boyunca kullandığınız kelimelerin gücünü fark ederek hareket etmeye çalışın ve buna niyet edin lütfen. Haftanızın şahane geçmesini diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.